Kertenkele, yemek zamanı. Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Buradan kaçmanın mümkün olmadığını biliyorsun. En sevdiğim balıktan getirdim. Demir balığı senden başka seven yok.
Tadı mide bulandırıcı. Ama benim ilgilendiğim şey tadı değil. Harika. Bu sert kılçık her türlü kilide uyacaktır. Her mahkumun bir anahtarı olması gerekir.
Mahkum kaçtı.
Takviye birlikleri çağırın.
Ne?
Banyo yapmak istiyorsan sorman yeterliydi.
Kefer.
Sobek, teslim ol. Kendini daha kötü bir duruma düşürme. Nereye saklandın? Ha? Bu kadar yeter. Yok edici ışın. İşin bitti Sobek. Egyxos halkını tehdit etmene izin veremem.
Sobek'in Pençeleri.
Zaten berbat bir öğleden sonra geçirdim. Şimdi bir de burada oturup bütün bunlara katlanmak zorunda mıyım?
Ya katlanacaksın ya da Bernie susuzluktan ölecek.
Bunu al, bunu da al. Ne? Susadım, susadım.
Umarım bu kadar eğitimin turnuvada ona bir yardımı dokunur. Günlerdir Game Watch'a bağlı yaşıyor desem yeridir.
Bunu bana söylemene gerek yok Leo. Baksana kaç gündür burada Bernie'ye bakıcılık yapıyorum.
Açım, açım, açım. Ne bakalım uzaylı. Hardalı çok olmuş.
Ha?
Birincilik ödülü hiç de fena değilmiş.
Altın bir Game Watch. Her oyuncunun rüyası.
Aksiyon oyunlarını ben de severim. Ama Egyxos'ta canavarlar ve yok edici ışınlarla yeterince aksiyon içinde yer alıyorum zaten.
Çok endişeliyim. Bernie oyun işini fena halde kafaya takmış durumda. Oyun cihazının önünde yaşıyor ve takıntısı çok tehlikeli olmaya başladı.
Bana kalırsa bu...
Aa! Parmaklarım çok acıyor. Söyler misiniz? Ben şimdi turnuvayı nasıl kazanacağım?
Onu evine bırakacağım.
Aa, zavallı parmaklarım benim.
Parmaklarını dikkatli kullanmalıydı. Bence bu da diğer meslekler kadar tehlikeli.
Ha?
Doktor parmaklarıma fazla yüklendiğimi söyledi.
Evet, galiba fazla oyun oynamaktan dolayı çok kızarmışlar.
Parmaklarımı 3 hafta dinlendirmem gerekiyormuş. Yarışmazsam turnuvayı nasıl kazanacağım?
Ha?
Sen benim yerime geçebilirsin Dave. Yarışma çevrim içi olacak. Benim yerime oynarsan kimse bir şey anlamaz.
Ben bu oyun işinde pek iyi değilimdir. Ayrıca matematik notlarım da berbat. Annem ancak 2 günde bir yarım saat oynayabileceğimi söyledi. Kusura bakma.
Leo, sen iyi bir oyuncusun.
Ha? Ha.
Yoğun bir eğitimle seni bu işin uzmanı haline getirebilirim. Ne dersin?
Bunun olacağını biliyordum ama kabul ettim. Arkadaşlar ne içindir ki?
Çok hızlı öğreniyorsun. Droid Commander'ın ustası oldun bile.
Pek sayılmaz.
Hayır, çok iyisin.
Acemi şansı diyebiliriz.
Sanki o zırhı her gün kullanıyormuş gibisin.
<laughs> Meğer ne çılgın fikirlerim varmış Bernie. <laughs>
Susadınız mı?
Bir kez daha canavarları yenmenin uzmanlık alanım olduğunu anlamıştım.
Merhaba Leo.
Ramses!
Kefer'den sana bir mesaj getirdim. Altın Ordu'nun büyük firavunu önemli bir duruşmada senin de bulunmanı istiyor.
Vay canına, ciddi bir durum olmalı.
Hem Egyxos deneyimlerine hem de kişisel gelişimine katkı sağlayacak bir duruşmada hazır bulunacaksın.
Hı? Gerçekten mi? Peki neyle ilgili? Ah, anlıyorum. Bana daha fazla bilgi veremeyeceksin, öyle değil mi?
Burası Meyat'ın sarayı. Egyxos adaletinin yerine getirildiği yer burasıdır. Bugünkü duruşmaya sen de katılacaksın.
Aslında bir geziye ya da bir tür cesaret yarışına katılmayı tercih ederdim.
Eğlence oyalanmak için iyidir ama krallığımızın yasalarını öğretemez.
Ne? Bir duruşma mı? Sıkıntıdan patlayacağım desene.
Hak yerini buldu demek sadece kanunları uygulamak demek değildir. İnsanların kendilerini ifade etme yollarını inceleyerek bir medeniyet hakkında çok şey öğrenebilirsin.
Vay canına. Belli ki bu kalabalık özel bir olay için toplanmış. Ama neden onur konuğumuz sahneye çıktığında kimsenin onu alkışlamayacağı hissine kapılıyorum? Ay, bu ne çirkin bir yaratık. Tüylerim diken diken oldu. Ha? Kim bu yaratık? Nasıl bir suç işlemiş olabilir?
Sobek, eskiden sınır kapısı nöbetçisiydi. Ona güvenmiştik. Ama o kardeşim Kara Firavun'un yanında olmayı seçti. Ve sarayın sırlarını çalmasına ona yardım ederek bize ihanet etti. Sonra savaş çıktı. Bu pek çoğunun ilkiydi. Sobek yakalandı ama kaçmayı başardı. Sonra bir daha ve bir kez daha kaçtı. Hepsinde de yakalandı. Son kaçışı hapishanelerimizin zayıflığını ortaya çıkardı. Sobek serbest kaldığında ne yazık ki şehrin güvenliği bozuldu. Sobek her şeyden habersiz masum insanların hayatını tehlikeye attı.
Zanlı akıllarda soru işareti bırakmayacak şekilde suçludur. Soru şu. Onu sonsuza dek sağlam bir hapishanede mi tutmalıyız, yoksa kum denizinin ötesinde terk edilmiş topraklara mı bırakmalıyız? Kefer, biz konsey üyeleri senden Sobek'in kaderi hakkında karar vermeni istiyoruz.
Halkımın güvenliğini ve bu mahkumun kaderini ilgilendiren bir karar vermek zorundayım. Sobek, mahkeme huzurunda kendini savun.
Ha?
Evet, suçluyum ve bununla gurur duyuyorum.
Ha?
Hiçbir hücre beni uzun süre tutamaz. Yakında hepinizden intikamımı alacağım.
Ha?
O halde karar verildi Sobek.
Ha?
Terk edilmiş topraklara bırakılacak ve krallığımızdan sonsuza dek men edileceksin.
O halde suçlunun sürgünle cezalandırılmasına karar verilmiştir.
İşe yaramaz bir yaratık. Ufak bir uzaklaştırma cezası ona iyi gelecektir.
Bu seyahatte bana eşlik eder misin? Kraliyet gemisini kullanarak kum denizinin ötesine seyahat edeceğiz. Sobek kaderine razı olacak ve sürgün edilecek. Bir daha asla krallığımıza adım atamayacak.
Eşlik etmek mi? Sen nasıl istersen Kefer.
Her şeye gücü yeten Exeton. Sobek cezalandırıldı. Kum denizinin ötesindeki topraklara sürgün edildi.
Bu harika. Todd, kurtarma harekatında sana tam yetki veriyorum. Kara Firavun kendisine sadık olanları hiçbir zaman unutmaz.
Bu muhteşem bir şey. Gerçek bir gemi. Egyxos'a seyahat etmek okul gezilerine 5 basar. İnanılmaz bir yolculuk. Yanımızda şu acımasız canavar olsa bile. Sobek şu anda bunun içinde, öyle değil mi? Umarım kapısı iyice kilitlidir.
Endişelenme Leo. İçeride sabit olmayan yer çekimi var. Kaçması mümkün değil. Dışarı çıkmak için kapıyı zorlarsa yer çekimi artacak ve kaçma girişimini engelleyecek.
Oldukça sakin görünüyor.
Onu bıraktığımız yeri gördüğü zaman sakin kalamayacaktır. Sen şimdilik rahatına bakabilirsin.
Pekala. Fırsat bulmuşken ben de biraz parmaklarımı ısıtayım. Yoksa Bernie saklandığımı ve sözümü tutamayacağımı düşünür. Denemek ister misin? Çok kolay.
Pekala, neden olmasın? Bir bakalım, acaba bu tuş mu? Oh, hayır.
Oyun sona erdi.
Bu kadar yeter, ben bırakıyorum.
Pekala. Ben eğlenceli olduğunu düşünüyorum.
Bir hikaye duymak ister misin arkadaşım? Hikaye Firavun'una sadık olan ama sadakatinin bedelini çok ağır ödeyen onurlu bir savaşçıyla ilgili.
Pekala. Annen sana ne öğretmişti Leo? Sakın yabancılarla konuşma.
Exiton'a şeytan diyorlar. Ama sen onu aynı şeyi söyleyecek kadar iyi tanıyor musun?
Ben
Exiton'un benim için yaptıklarını biliyorum. Bu yüzden de ona ömür boyu sürecek bir sadakat borçluyum.
Ha?
Ben sadece durumu anlamana yardımcı olmaya çalışıyorum. Yakında terk edilmiş topraklara hapsedileceğim. Belki de hayatım boyunca konuştuğum son kişi sen olacaksın.
Ha?
Elindeki cihaz çok eğlenceli görünüyor.
Aa, evet, öyledir.
Bakmamın bir sakıncası var mı?
Ha? Timsah içeri hapsedilmiş durumda. Şu an kimseye zarar veremez. Oradaki zırhlı kişi sensin. Önce uzay gemilerini vurman gerekiyor, tamam mı? Aa, aa! Hey, neler oluyor böyle?
Oyun sona erdi.
Radar bozulduğu için geldiklerini göremedik.
Bu Exiton'un filosu. Dahası da geliyor.
Bizi kuşatmaya çalışıyorlar.
Aa!
Nak, Atanor, inişe hazır olun. Ne gerekiyorsa yapıp Sobek'i kurtaracağım.
Şu lanet mumyaların gemimizi ele geçirmesine engel olmalıyız.
O halde sıra bizde. Egyxos gücü!
Egyxos gücü!
Egyxos gücü!
Hey! Ben siz eğlenebileceğinizi düşünmüyordunuz, öyle değil mi? Egyxos gücü!
Bakalım kimin kafası daha güçlüymüş?
Sürpriz! Ben de buradayım. Oo.
Kusura bakma Nakt. Burada istenmiyorsun.
Bir davetiyeye ihtiyacım olduğunu sanmıyorum.
Bunlar uzay gemileri. Bakalım Bernie'nin oyununda yaptığım çalışmalar burada da işe yarayacak mı? Game Watch'un birebir aynı değil ama oldukça benziyor.
İyi atıştı.
Her kim ateş ediyorsa iyi hedefliyor.
Onun kim olduğu konusunda bir fikrim var.
Başarıyorum. Onları gökyüzünden siliyorum. Bence bu Game Watch'tan daha eğlenceliymiş. Gelin de icabınıza bakayım. Yeni bandajlar bulmanız gerekecek. Oyun sona erdi. Evet, en yüksek skoru almış olmalıyım.
İyi iş çıkardın Leo.
Ha?
Exiton.
Ne yazık ki aradığım şey sen değilsin kardeşim.
Sobek. Kapsülden kaçmayı nasıl başardın?
İşte bu oyun sayesinde. Bu küçük cihazın güç sistemini devreye soktum ve kapsülün otomatik çalışmasını devre dışı bıraktım.
Ha?
Dünyanın enerjisiyle Egyxos'un enerjisi birbirine uymadığı için sonuç...
Ha?
Bam!
Ne dedin?
Savaşlar sadece fiziksel mücadeleyle kazanılmaz. Aklını da kullanman gerekir. Daha öğreneceğin pek çok şey var, küçük firavun.
Ha?
Ah.
Ha?
Bu kadar sohbet yeter. Onları yok edelim.
Cehennem kasırgası.
Güneş ve ay artık işim bitti Nak.
Bu kadar emin olma kalın kafalı.
Nereye uçtuğunu sanıyorsun minik kuş? Buraya gel bakalım. Burada senin için çok özel bir şey var.
Nasıl istersen. İşte geliyorum.
Olduğun yerde kal Sobek. Bu kez elimizden kaçamayacaksın.
Kim beni durduracak? Sen mi?
Ha? Ha? Ha?
Nihayet.
Cehennem kasırgası. Hayal kırıklığına uğradım biliyorum ama hala buradayım işte.
Çabuk ol.
Hadi gelin, gidiyoruz.
Mekikler çalışmıyor. Gemiyi yere indirmemiz gerekecek.
Tamam, çabuk olmalıyız.
Bu sefer ben yanıldım. Bir timsah tarafından kandırıldım. Kefer'i dinlemeliydim. Ve bir de annemi.
Cesaretini topla. Artık evimize dönüyoruz.
İçeride ne konuştuklarını bilmiyorum ama kızgın olduklarından eminim.
Konsey Sobek'in kaçışından beni sorumlu tutuyor. Bizi hayal kırıklığına uğrattın Leo. Emirlerime uymadın ve hepimizin hayatını tehlikeye soktun. Geleceğinle ilgili bir karar vereceğiz. Konsey seni firavun olmaya layık bulmazsa, ne yazık ki Egyxos'un kapıları sana sonsuza dek kapalı olacak Leo.
Ha? Ama...
Unutma, Egyxos bir oyun değildir. Şimdi evine git Leo. Yakında tekrar görüşeceğiz.
Ha?
Hadi ama çok az kaldı. Bir tane daha.
Ha!
Kazandın Leo. Yani ben kazandım.
Çok yoruldum artık Bernie.
Sen de kalsın Leo. Harikaydın. Hem nasıl olsa bana altın olanını verecekler. <laughs>
Harika mıydım? Ne demezsin. Umarım Egyxos'taki dostlarım da aynı şeyi düşünür ve oraya tekrar dönmeme izin verirler.
Kazandın.